Nefretiniz elektriğe dönüştürülebilseydi tüm dünyayı aydınlatırdı.
Kankam ver mahkemeye, al paranı, koy cebine. Ben olsam mahkemeye veririm. Ver mahkemeye dayı. İmdat TV 10 yaşında herhalde. Scania eşek vardır mı ya? Ben galiba yanlış geldim. Allah da belanı versin. Aga ver mahkemeye. Ver mahkemeye. Küfür etmeye. Ana bacı girmeye. Hakkı yok. Al paranı, bak keyfine. Bak keyfine. Vay keyfime bakıyorum. Mahkemeye ver reis. Al parayı. Mis. Tatil mi yapsam parayla? Hepsi ve daha fazlası birazdan sizlerle. ETS 2'de sakin sakin tırımı sürüyordum. Ya nereden geliyor Allah belanı verecek. Bir de ne göreyim, telefonuma bir mesaj geldi. Hemen telefonumu alıp mesaja baktım. Arkadaşım bana bir TikTok videosu göndermişti. Hemen videonun içinden garı çıkar diyerek telefonumu sağa çektim ve heyecanla videoyu tıkladım. Ama hayal kırıklığına uğramıştım. Burada bir garı yoktu. Aksine ETS 2 videosu vardı. Merakla ve biraz da üzgün bir şekilde videoyu açtım ve izlemeye başladım. Aa, karşıdan gelen bendim ve çarpıştık. Arkadaş kendi görüntüsünden beni çekmişti. Sanırım ben bu videoyu hatırlıyorum. Burada bir yol verme kavgası yaşamıştık. Merakla izlemeye devam ediyordum ve ardından benim görüntümü koymuştu. Geri zekalı. <laughs> Benim videomu kendi açısından göstermişti ve bunu TikTok'a atmıştı. Bence bu gayet eğlenceliydi. Ta ki ben arkadaşın attığı videonun açıklamasını okuyana kadar. Hatalı olmasına rağmen insanların anasına bacısına küfür edebilecek karakterdi kendisi. Yorumu size bıraktım dostlar. Yazmıştı videonun sahibi. Ve benim insanların anasına bacısına sövdüğümü, onun şahsına küfür ettiğimi beyan etmişti. Lakin büyük resme bakamayıp sadece küçük bir olayın içinde sıkışan, oradan öteye geçemeyip mutsuz ruhlarından çıkan nefret dolu düşünceleri bana tıpkı video sahibi arkadaş gibi yüzlerce yorum atan kişi de kusmuştu. Ben ise bu duruma anlam veremeyip bu durumu oldukça şaşırmıştım. Zaten herkesin bilmesi gereken basit bir kavram bile anlatmak durumunda kalmıştım. Ne yazık ki bu insanlar bana bu videoyu çektirip açıklama yapmak zorunda bıraktılar. Ben bundan onlar adına utanıyorum. Benim videomda sergilenen olayın absürt mizah olduğunu bilmeyecek kadar bilgisiz, ver mahkemeye al paran diyecek kadar da nefret doluydular. Ben onlara nefret kusmayıp bugün yeni bir kavram öğrenmeleri gerektiğini düşünüp onlara bu videoyu hazırlayacak kadar olgun ve bilgiliydim. Videomda sergilenen Ve yaşanan olayın, ettiğim küfürün gerçeği yansıtmadığını söylemek ve bu tarz videoların absürt mizah formatında olduğunu belirtmek isterim. Her videomun açıklama kısmında ve kanalın da hakkında kısmında yazdığı gibi bu kanaldaki içerikler tamamen mizah amaçlıdır. Kanaldaki içerikte bulunan kişi ve kurumların gerçek hayatla ilgisi yoktur. Hayal ürünüdür. Çoğunluğunuzun, yani İmdat TV izleyicisinin bu kavramları çok iyi bildiği halde bunları açıkladığım için de o bilgisiz insanlar adına sizlerden özür dilerim. Önce olayın oyun boyutundan başlayalım. Videoları derinlemesine incelemek gerekirse arkadaşın videosunda görüyoruz ki ben ters şeritten geliyorum. Arkadaş burada haklı ve yolunda gitmeye çalışıyor. Benim bilerek ters şeritten geldiğimi düşünüp sinirle bana yol vermiyor. Bu onun gördüğü. Fakat bu da benim gördüğüm. Tren yoluna yaklaşıyorum. Duruyorum ve arkamdan biri çarpıyor. Karşı şeride beni atıyor. Mecburiyetten karşı şeritte kalıyorum. Çift dorsem olduğu için geri geri gelip yolda açamıyorum. Burada beklediğim olay trenin geçmesi, bariyerin kalkması ve benim de karşıdaki arkadaş tren yoluna girmeden aradan geçip gitmem. Benim düşüncem bu şekilde. Ama arkadaşın düşüncesi öyle değil. Ta bariyer kapalıyken oradan korna basmaya başlıyor ve ben orada yol açılınca bana yol vermeyeceğini anlıyorum. Ayım nereden geliyor? Sen ne öttürüyorsun? Sen ne öttürüyorsun? Şu kalksın, ben buraya gireceğim zaten. Ne öttürüyor? Veren. Arkadaş attığı videonun yorumlarında benim hatamın sadece küfür etmem olduğunu belirtmiş. Oyunda öyle gelmemin ona bir sorun teşkil etmeyeceğini de söylemiş. Burada sinirlenmek yerine korna öttürmeyip yol açılınca orada 10 saniye beklese ben aradan geçeceğim ve böyle bir olay yaşamayacağız. O da yolu tıkamayacak, ben de tıkamayacağım. Tırı burada kaldırmaya çalışıyorum. Arkadaş bana yol verdi. Lan tır kalkmadı. Ananı tır gibi. Baba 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 baba. Tır stop ediyor ve kalkamıyorum. Burada da sinirleniyorum. Ve küfürler burada başlıyor. Senin tırını boyayan boyacının attığı macunu pezevenk seni. Geri zekalı putperest pezevenk. Ya aptalsın sen ya. Vallahi aptalsın. Al bu da nereden geliyor bak. Bu da ayrı bir vaka. Egzozuna bak. Egzozuna soktu. Oyun özelinde baktığımızda kimin haklı veya haksız olduğu inanın beni hiç ilgilendirmiyor. Belki ben suçluyumdur tersten geldiğim için. Belki o arkadaş bana yol vermediği için saygısızdır veya suçludur. Bunun benim için zerre önemi yok. Oyunda olan oyunda kalır ve benim etik yapıma göre bu gerçeğe taşınmaz. Ama ne yazık ki oyunda yaptığım absürt mizah, ettiğim küfürler gerçek olarak algılanmış, bana saldırılmıştır. Küfürler özelinde incelediğimizde şahsa edilen bir küfürün görülmediği, arkadaşım burada isminin açık olmadığı, adının soyadının belli olmadığı, resminin olmadığı, yaşadığı şehrin olmadığı, bunun gibi birçok kişisel bilgisinin olmadığı bir ortam. Ve bakalım burada edilen küfür kime gidiyor? Bu küfür oyun içinde oluşturduğu karaktere, o günkü oynanış tarzına veya o günkü tırına taktığı bir lambaya ediliyor. Ve bu da gerçeği bağlamıyor. Senin bana bugün burada yol vermeyip benim sana küfür etmem, yarın bana yol verdiğin zaman sana teşekkür etmemin önüne geçmez. Oyundan çıkınca lan neredeydi bana o yol vermeyen, hemen adresini bulmalıyım gibi triplere girmediğim için, böyle cahilliklerde ve ahmaklıklarda bulunmadığım için benim için burada edilen küfür tamamen bir mizahtır. Absürt komedidir. Zaten absürt komedinin açılımına da baktığımızda gündelik mantığı ihlal edecek müdahaleleri konu alarak mantıksız olduğu aşikar durum ve davranışlar yaratan mizah türüdür. Benim orada o adamın tırını boyayan kişiye sövmem burada mantıksız ve olağanüstü bir durumdur. Çünkü oyunda o adamın tırını boyayan bir kişi yoktur. Senin oturduğun binanın kapıcısının, kayınçosunun bindiği arabanın motorundaki pistonu üreteni öyle biri var mı gerçekten? Sizce bunun sadece 2 pikselden oluşan bir oyun karakterinin oturduğu binanın kayınçosunun motorunun pistonunu üreten var mı? Gerçekten aslında anlaşılması basit ve çocuksu konular. Ama beni bunları anlatmak zorunda bırakan insanlar var. O insanlar yüzünden bir daha bu kadar basit konuları anlatmamak için işte bu videoyu çekiyorum ve absürt komedinin tanımına devam ediyorum. Yaratılan gerçeküstü durumlar genellikle birbiriyle alakasız, tıpkı ettiğim küfürdeki gibi binada oturanın pistonunun bilmem neyinin neyi. Alakasız iki kavramın bir araya getirilmesini, bariz mantık hatalarını veya saçmalıkların vurgulanmasını içerir. Buna geldim vurdum. Bu oyunda bir karakter. Benim bunun kayınçosuna sövmem bariz mantık hataları içerir çünkü oyundaki karakterin kayınçosu yoktur. Veya arkadaşın tırının egzozuna sokayım demem. Egzozuna bak, egzozuna soktu. Gerçekten arkadaşın tırının egzozuna soktuğumu kanıtlamaz. Ki kanıtlasa bile bir şey olmaz. Çünkü gerçekte öyle bir egzoz yoktur. Videoyu paylaşan arkadaşın da kötü niyetli olmadığını düşünerek bu saldırgan kitlenin attığı yorumlara gayet olgun bir şekilde cevap vermeye çalışmasıyla anlayabiliyorum. Onun için kendisine bir yorum da bıraktım. Eğer bu video yetişirse Discord'da görüşüp onunla da olan ses kaydını bu videoya ekleyeceğim. Bir sürü terimden bahsettik. Absürt mizahın ne olduğunu anlattım. Bunu örneklendirmek gerekirse küfürlü stand-up'lar, Recep İvedik filmleri veya bunun gibi bir sürü küfürlü film mevcuttur ve oldukça da izlenir. İşte bunlar da absürt mizah içermektedir. Bu kadar boktan bir dünyada benim mizahımla gülen yüz binlerin olduğunu bildiğim için benim vicdanım oldukça rahat. Sadece önemli olan kalpler kırılması. Arkadaşla konuşursam da eğer kalbini kırdıysak onun gönlünü alacağım. Ki böyle bir şey yapmama gerek bile yokken. Ama ben buraya nefret kusanlar gibi değilim. İçimdeki iyiliği son damlasına kadar kullanırım. Olayı kızıştırmaya çalışanlar, kavga isteyenler de tabii ki varlar. Arkadaşım videosuna yorum atan bir yorumcu. Kardeşim ağzının payını verdiğim bir video bekliyorum yazmış. Video sahibi arkadaş da benim için bu şahısa aynı kelimeleri söylesem ondan bir farkım kalmaz. O yüzden kendi haline bırakıyorum demiş. Ama ne yazık ki benim ettiğim küfrün onun şahsına gitmediğini anlayamamış. Bu işi uzun zamandır yapıyorum ve şunu da açıkça söylüyorum. Sizler de benim oyun içindeki sürüşüme, oyun içinde yaptığım kazalara veya salaklıklara küfür edebilirsiniz. Bunu videoya çekip yayınlayabilirsiniz. Bunda alınacak, gücenilecek veya <laughs> mahkemeye verilecek bir durum dahi yoktur. Yeterince açıkladığımı düşünüyorum. Umarım bazılarının fikirlerini değiştirmiş olabiliriz. Lakin fikri değişmeyen insan gelişmeyen insandır. Ama biliyorum ki bu kadar anlatmama rağmen hala aşağıya gelip bana nefret dolu yorumlar yazacaklar da varlar. Hazreti Mevlana'nın da dediği gibi ne kadar bilirsen bil, anlattıkların karşıdakinin anlayabildiği kadardır. Bu biraz da onların kapasitesine bağlı. O tarz nefret dolu yorum yazacaklar da yorumları ile kendi kapasitesini belli edebilirler. Zaten de bu her şeyi açıklar. Hiçbir şey göründüğü gibi değildir. Tıpkı videonun başında önemli önemli kağıda çizdiklerimin anlamsız olması gibi. Gördüklerinizle anladıklarınız farklıdır. Tıpkı duyduklarınızla aslında size söylenenlerin de farklı anlamlar içermesi gibi. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.
Ve evet, o videonun sahibi arkadaşı bulmuştum ve Discord'dan birbirimize eklemiştik. Şimdi gelelim yüzleşmeye. Selamlar.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsun? Ne var ne yok?
Nasılsın reis ya? Uğraşıp duruyoruz.
İyi bakalım. Ya videonu arkadaş attı bana, onu gördüm.
Evet.
Paylaşmışsın. Bayağı da yorumlar mahkemeye ver hakkını ver tarzı falan olmuş.
Evet. <chuckles>
Bayağı arkadaşlar sinirlenmiş. Senin birkaç işte onlara attığın yorumları da okudum. Hani senin o kadar ciddiye almadığını fark ettim açıkçası. Çünkü ciddiye alınacak bir durum değil bence. Senin de hani oyunda olan bir şeyi ciddiye almayacak kadar olgun olduğunu düşündüm. Öncelikle onu gördüm. Onu yazan arkadaşlar işte mahkemeye ver tarzı yazı yazanlar. Yani büyük ihtimal ya yaşları küçük ya da çokça şeyi ciddiye alıyorlar diye düşünüyorum. <laughs> Senin düşüncen nedir?
Yani şöyle, öyle bir hakkım var doğru. Evet, mahkemeye versem öyle bir hakkım doğuyor ama bence bana da göre gereksiz. Hatta ben bunu yaptıktan sonra seni reportlamıştım TruckersMP'ye. Ondan sonra sildim.
Ya teşekkür ederim o konuda. Oyun içinde olan benim için oyun içinde kalır. Hani mahkemeye verme hakkım var olayından bahsettin ya, onu sana şöyle açıklayayım. Eğer ben senin orada F11'den ismini açıp veya adını soyadını verip veya işte yaşadığın şehir verip kişisel bilgilerini söyleyerek sana küfürler etseydim mahkemeye verme hakkım vardı. Burada yaptığımız olay senin mesela tırının egzozuna sövmem, senin tırını boyayana sövmem. Gerçekte böyle bir kişi var mı? Yok. O oyunda oturup boyayan gerçek bir şahıs olmadığı için küfrün önü açıkçası kimseyi zedelemiyor ve dokunmuyor. Tamamen senin o gün kullandığın sürüş tarzına edilen bir küfür. Mesela ben de arada yapıyorum. Giriyorum, milletin önüne kırıyorum falan. O gün ben de küfür yiyorum. Sıkıntı yok. O gün oyunda sergilediğim role göre edilen bir küfür. Öbür gün de yürüyorum çok sakin mesela, millete yol vererek sürüyorum. O zaman da ne bileyim tebrik ediyorlar, anladın mı? Bu tamamen orada edilen bir küfürdür.
Hak veriyorum.
Şimdi şöyle bir olay da oluyor. Benim arkadaşlarım da mesela bazen trollüyor. Videolara denk geliyorlar. Onlara da öyle küfür ettiğim oluyor. Onlar bir olgunluk seviyesine zaten sahip oldukları için bunları biz takmıyoruz açıkçası. Çünkü oyun benim için bir metaverse, hani sanal bir yaşamdır aslında ve o orada kalır. Durum bu yani. Bunu açıklamak istedim sana. Bu konuda da hani eğer kalbini kırdıysam bunu bir düzeltmek için aradım. Belki bu kavramı sen kafanda oturtamayıp hani ciddiye alıyor da olabilirsin. Bu bir karakter meselesi. Buna da bir şey diyemem. Herkesin kişiliği farklıdır. Sadece sana bu yapıyı anlatmak için aramak istedim. Bir de hani bir kalbini kırdıysam da onu telafi etmek istedim yani. Durum bu.
Yani bu niyetin benim için yeterliydi aslında. Zaten raporumu da silmiştim.
Ya teşekkür ederim o konuda.
Sorun yok benim için.
Zaten ben bunun üzerine senin sayende bir video da çektim.
Ya
Şu anda da aynen çektim.
Çektin mi?
Çünkü sadece sen değil. Sen öncü oldun bu arada. Hani orada gelen laf da sana değil. Bunu yapan çok vardı. Oyunda bana küfür etti, böyle böyle oldu falan diye çok sinirlenen vardı. Bunun ciddi olmadığını anlatmak istedim. Baktığımız zaman Konuşanlar diye program var mesela Hasan Can'ın. Bilirsin belki, denk gelmişsindir.
Evet.
Orada seyirciyle olan muhabbetini bilirsin. Hani orada da küfürlü şakalar olur. Bunun adı da absürt mizahtır. Bizim YouTube'da sergilediğimiz durumda tamamen budur. Hani gerçek hayatta öyle bir değilim. Onlar tamamen o anın şovu, absürt mizahı ve role play'dir. Benim oyunda sergilediğim roleplay sinirli bir tırcı. Yani dua etmesini beklemeyiz ondan. Küfür eder o adam çünkü.
Yani şöyle birkaç ailevi küfür yakaladım dediğin şeylerden. O biraz şey yani yeterince olgun biri
Hı. O üzebilir ama o da Mantığını çözememenden dolayı üzer. Aslında benim orada küfür ettiğim kişi senin tırın içinde 2 piksel bir karakter var ya. O.
Evet.
Onun ailesi falan yok, <laughs> anladın mı? Eğer ama dediğin şey ismin açık bir şekilde yapsam. Mesela isminde örneğin Ahmet yazıyor diyelim. Bak daha ismini bile bilmiyorum ha. O derece uzağız aslında. Sana ben niye küfür edeyim? İsmin diyelim Ahmet yazsa.
Evet, Kadir.
Kadir memnun oldum bu arada.
Ben de Yüksel Yüksel değil mi?
Aynen Yüksel. Ahmet seni bilmem ne yapayım desem o zaman hakkım vardır.
Ben de memnun oldum.
Çünkü isim veririm, soy isim veririm. Bu senin şahsına edilen bir küfürdür. Ama dediğim gibi burada tırın içindeki 2 piksel bir karakter edilen küfür burada gerçeği yansıtmaz. Hani durum da bu şekildedir. Şu anda da videodasın, demek istediğim bir şey var mı?
Videodaki herkese selam o zaman.
Eyvallah. Bu konuyu da senin sayende bir açıklığa kavuşturmuş olduk. Hani benim ne seninle bir sorunum var ne de senin benimle bir sorunun var.
Ya, evet.
Sana şu imkanı da sunabilirim ki sunmam da gerekmez aslında. Rahatsız olduysan o videoyu kaldırabilirim. Hani para kazanmaktan bile vazgeçip kaldırırım. Çünkü benim için bir kişinin kalbinde oluşturduğum en ufak bir kırıklık paradan daha değerlidir. Onu da sana söyleyebilirim. Öyle bir isteğin varsa onu da yapabilirim.
Yok, çok sağ ol bu arada. Bu isteğin, bu azmin benim için yeterlidir. Benim için konu kapanmıştır.
Ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Umarım kendini yakında videoda izlersin.
Umarım. <chuckles> İyi günler.
Hadi bay bay. Görüşürüz. O ne lan, kapı çaldı. Yok artık, FBI adamı söylediniz ya. Hay Allah cezanızı. Bir şakadan da anlamıyoruz. Allah belanızı versin.